Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. bir Aralık haftası boğa burçları ve yükselen boğaları neler bekliyor? Yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olan arkadaşlar, bir Aralık haftasına başlarken haftamız yine her zaman olduğu gibi yoğun. Özellikle Aralık ayının en belirgin gökyüzü olayını yaşayacağız. Yani son dolunay. Özellikle beş Aralık'ta burası çok etkin. Tabii buraya başlamadan önce iki Aralık'ta Venüs Yay burcunda olacak ve Plüto ile bir altmışlık açısı olacak. Venüs sekizinci evinizde, Plüto ise onuncu evinizde. Özellikle e, para konuları, para gelirleri, para çıkışları, maddi konular, miras, nafaka, tazminat gibi konular da söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili bir değişim, dönüşüm süreci başlayabilir e, bu süreçte. E, baktığımızda zaten beş Aralık'ta da on üç derece İkizler Burcu'nda, yani sizin ikinci evinizde gerçekleşen bir dolunay var. Dolunay her zaman bitiş, sonlanma, tamamlanma, neticelenme enerjisiyle çalışır. E tabii ki bu yeni ay tetikler. Bu yeni ayda geçtiğimiz iki bin yirmi beş Haziran ayında bir yeni ay olmuştu bu derecelerde. Burada başlattığınız konular, para, kazançlarınız, maddi değerleriniz, sahip olduğunuz değerlerle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Veya bu son altı aylık süreçte hayatınızda e, neler oldu, e, <clears throat> ne gibi konular oldu, Haziran ayında nelere adım attınız, neler başlattınız, bunlarla alakalı sonuçlar ve e, belirgin e, konular gündeme gelecektir. Özellikle ikinci evde olması, işte e-ticaret, yeni uygulamalar, kargolar, gönderiler, işte posta, ulaşım, taşıma, toplu taşıma gibi konular, e, <clears throat> haberler, e, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, evrak, kağıt işleri, e, bu ikizlerle alakalıdır. Yolculuk, seyahat, pazarlama, ticaret gibi konular hep ikizlerin e, temasıdır ve yöneticisi de e, Merkür Akrep Burcu'nda yedinci evinizde, tam karşıt evinizde. Burada ikili ilişkiler, ortaklıklar, e, işbirliği yaptığımız yerler, eşimizin parası, eşimizin işiyle alakalı konuları temsil edebilir. Özellikle projelerimizi tamamlamak için uygun bir zaman. Jüpiter-Satürn üçgeni e, hedeflerimize ulaşmak konusunda destek de verecek. E, Satürn on birinci evde, Jüpiter'e baktığımda üçüncü evde düşünceler, fikirler, hani geleceğe dair adımlarımızla alakalı e, projelerimiz varsa bunları tamamlamak için hedeflerimiz konusunda destek verecek bize. Merkür ileri hareketinde Jüpiter'le uyumlu bir desteği var. Burası öğrenme, öğretme, işte seyahat, yayıncılık konularında destek verebilir. Pazarlama, satış, belgelerin imzalanması, sunumlar, toplantılar gibi konularda destek veriyor. Tabii ki Mars-Şiron üçgeni de var burada. Özellikle İkizler Burcu'nda değişik, değişken bir enerjisi var. Baktığımız zaman bayağı hareketli bir bir hafta olacak. Etkisi de bir hafta on gün kadar sürecek diyebiliriz.
İkizler Burcu değişkenliği, hızı, analitik yapıyı anlatır. İşte çabuk sıkılmak, hazır cevap olmak hepimizin hayatına yansıyacak. İşte akıl, bilgi, öğrenci, öğretmen ilişkisi, inançlarımız, vizyonumuz, bakış açımız konusunda köklü değişimleri beraberinde getirebilir. Tabii biraz zihin karmaşası, işte parayı nereden kazanıyorum, nasıl kazanıyorum ya da alternatif e, para kazanma şekilleri. Ha, bu süreçte her şey çifter çifter olur, çift çift gelir, ikili ikili gelir. Bunlara dikkat etmek lazım. Ee, önce hani tüm bilgilerin derinine inip sonrasında hani e, o derinlikteki konuları bir ayıklayacağımız zihinsel bir karmaşa getiriyor çünkü. Daha aktif olacağız, daha meraklı olacağız, daha e, araştırmacı olacağız e, bu konularda. E, Tabii ki e, sınırlarımızı çizeceğiz. Sınır çizmek burada çok önemli olacak. Çünkü kuzey ve güney ay düğümüyle bir tek kare var. Kadersel yol ayrımları, kadersel etkiler e, anlamına da gelecek. E, bu kadersel yol ayrımları da on bir ve beşinci ev, tabii ikinci evde kareliyor. E, karelemesi demek de zaten çocuklarımız, gelecek planlarımız, aşk hayatımız, borsa gibi e, finansal konular, pazarlama, satış, ticaret gibi konularda da bir karara varacağız. Yani özellikle dediğim gibi Haziran ayına dönüp bir bakmak lazım. Aralık ayının en belirgin gökyüzü olaylarından bir tanesi dedik. İkizler Burcu'nda gerçekleşecek dolunay. E, bu dolunay esnasında Güneş-Mars kavuşum, e, Mars'ın Satürn ve Neptün'le de kuracağı kare açılar meydana geliyor. Bu gökyüzü kombinasyonu özellikle ilişkilerde e, hem de iletişimde zihinsel anlamda gerilimi, yüzleşmeleri beraberinde getirebilir. E, iletişim, merak, düşünce, zihinsel hareketlilik çok fazla olur. E, kendinizi bir anda çok fazla bilgiyle ya da çok fazla konuyla uğraşırken bulabilirsiniz. Yani birçok fikir olabilir, birçok bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Karmaşa çok olabilir bu dönemde. Duygularla düşünceler birbirine karışabilir. Karar vermekte zorlanabilirsiniz. Acele etmeyin. En azından beşinden sonra hani ayın özellikle yedisi sekizi daha uygun olabilir karar vermek için. İki fikir, iki duygu veya iki kişi arasında kalma temalarına vurgu özellikle çok fazla. Netlik kazanmadan harekete geçmek bulanık bir suda yüzmeye benzer. Önce suyun durulmasını, çamurun dibe çökmesini beklemek gerekiyor. Onun için bir iki gün kendinize müsaade edin. İlk on gün içerisinde yani önemli kararlar verecekseniz aceleye getirmemekte fayda var diyebilirim. Yanlış anlaşılmaların e, konusunda önlem almak e, önemli. Hani e, dürüstlük bekliyor bizden. E, çünkü karşıda güneş var. Güneş e, derecesi de on üç. Orada özellikle bir sabit yıldız var. Sabit yıldızlar da bizden hani dürüstlük bekler, emek bekler, çaba bekler. Bunlar mutlaka yapılmalı.
Zihinsel yoğunluk boğucu hale gelebilir. E, efendime söyleyeyim, bastırılmış güç, e, özellikle Mars Satürn arasında, e, Satürn ve Mars arasındaki kare, e, zorbalık, efendime söyleyeyim baskı, e, öfke, e, geçmişte yaşanmış hayal kırıklıklarının bugüne yansıyan enerjisi, reddedilme, saygı görmeme, işte otorite e, figürlerle çatışma hali söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, Kendimizi bir anda çok fazla savunmacı veya çok sert ya da çok saldırgan tepkiler vermeye e, meyilli bulabiliriz. Bunlara karşı biraz daha duygularımızı yönetebilmeyi, kontrol altına alabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. E, Mars-Satürn etkileşimleri e, hani ustalaşma fırsatı da veriyor aslında. Sabırla ustalaşmak, disiplinle ustalaşmak söz konusu olabilir. İçsel olarak artık neyin işe yaramadığımı biliyorum. E, direnç gösterdiğim noktaları çözmem gerekiyor diyebilirsiniz bu süreçte. E, daha işe yarar stratejiler geliştirebilirsiniz. Mars-Neptün karesi e, biraz yorucu olabilir. Gerçeklikten uzaklaşmak, e, efendime söyleyeyim aldanma, aldatılma, özellikle para konularında. Lütfen buralara dikkat edelim. Özellikle duygusal ve finansal alanlardaki hamlelerimiz sonradan pişmanlık getirebilir. Mars-Neptün açıları özellikle bu bakın beş Aralık'taki gökyüzünü anlatıyorum. Buralara dikkat etmek gerekiyor. Kendimizi kandırmak söz konusu olabilir. Buralara dikkat etmek gerekiyor. Büyük kararlar, büyük haberler gelebilir. Aşırı düşünme söz konusu olabilir. Özellikle bu açılar altında e, zihinsel detoks bize iyi gelebilir. Eskimiş fikirleri, gereksiz fikirleri, işte dedikoduları hayatımızdan çıkarmak e, söz konusu olabilir. Kısa kaçışlar olabilir. Yani seyahatlere yönelmek, bu şekilde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. İşte finansla ilgili değerlerle ilgili gelişmeler olabilir. Maddi konularda netleşmeler olabilir. E, ilişkilerde güven arayışı çok fazla öne çıkabilir. O yüzden yoğun bir hafta bizleri bekliyor. Benden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.